Merhaba arkadaşlar. Asya'ya yemek vermeye geldik. Hem de yavrularımızı kontrol etmeye geldik. Maalesef dünden bir tane erkek yavrumuz ölmüş. 4 erkek, 6 dişi yavrumuz kaldı. Diğer yavrular sağlıklı. Kuyruğuna lastik bağlamıştık. Bazı arkadaşlar sormuştu, lastik sonucunu görmek isteyenler olmuştu. Şimdi ben göz ucuyla baktım. Birkaç tanesinin kuyruğu kurumuş. Bazılarının da lastiği gevşek olduğu için muhtemelen onlarda çok fazla bir şey olmaz. Onları tekrar tekrar yenileyeceğiz. Yani bir de tam profesyonel olarak yapmıyoruz. Biz kendi köpeğimizin ihtiyaçlarını giderecek şekilde yapıyoruz. Kendi çevremizden duyduğumuz kadarıyla bilgilerimiz. Hiçbir şeyde iddiamız yok. Onu da belirtelim. Şimdi bakalım yavrularımıza. Arkadaşlar bu kuyruk kopmak üzere, gördüğünüz gibi incelmiş, hiç can yok. Birkaç gün sonra tamamen düşecek. Bunun kuyruğu çok güzel olmuş. Bakalım nasıl bir dişi yavrumuz. Pardon, erkek yavruymuş. Bu bayağı güzel olmuş. Daha gözleri açılmaya başlamadı. Bunu koyalım yerine, kulübede dursun. Bakın bunun kuyruğu da kurumuş, gördünüz mü? Çöp gibi. Şimdi bunlar buralardan ya kendisi düşecek, annesi alabilir ya da biz buradan şeyle kesivereceğiz bıçakla. Çünkü artık kan da kalmadı. Burada şey de yok. Hiçbir şekilde rahatsızlık da vermez. Bu da dişi yavrumuzmuş. Maşallah. Artık inşallah bundan sonra bir sıkıntı olmaz. Bakın arkadaşlar. Bunun lastiği de gevşek olmuş. Gördüğünüz gibi kuyrukta hiçbir değişiklik yok. Bunun lastiğini yenileyeceğiz. Yani daha gözleri de açılmadı. Sıkıntı da olmaz. Evet. Gözlerinde de herhangi bir açılmaya dair emare yok. Kulakları da aynı. Zaten daha 11-12 günlük yavrular. Genel itibariyle yavruların kuyruklarının büyük çoğunluğu düşmek üzere. Birkaç tane kalmış düşmeyecek olan. Onları da yenileriz birkaç gün sonra. Onun için de tekrar video çekerim.
Ta nereye çıkarmayalım, yeter artık, girmeyeceğim.
Uzakta mı kaldı?
Uzakta kalır mı dizim ağrıyor. Yapmak istemiyorum. Yeter bu kadar. Çek, çek bunu, ben içine şey giriyor.
Başla.
Arkadaşlar kuyruk kesimi için ben şöyle bir yöntem, lastiği şu şekilde yapıyorum. Gördüğünüz gibi bir bu tahta kalemin içini boşalttım, çıkarttım. İçinin biraz kuyruğun sığacağı kadar geniş olması lazım. Lastiği böyle doluyorum bunun içerisine, üzerine sıkıca. Şimdi iki tane yavrumuzun, birkaç tane yavrumuzun kuyruğu düşmemiş. Yani lastik sıkmamış. Sıkı sıkı şekilde sarmamız gerekiyor. Bu şekilde kuyruğu bunun içerisine sokuyorum. Lastiği buradan ittiriyorum, indiriveriyorum kuyruğun üzerine. Bu şekilde yapıyordum. Şimdi hem kuyruğu cumartesi günü yapmıştık biz lastik uygulamasını. Bugün günlerden perşembe, yani 5. gün. Birçoğunun kuyruğu düşmüş. Kuyruğu düşenlerin kuyruğunu keseceğiz. Yani düşenler derken kuyruğu iyice incelenenlerkini onlar oradan almamız gerekiyor. Kendi kendine düşmüyor.
Canı kalmamış artık,
Onları çıkaracağız. Zaten biraz sonra görürsünüz. Birkaç tanesinin de lastik gevşek olduğu için kurumamış. Onları da tekrardan lastik uygulayacağız. Şimdi göstereyim dedim. Bunu kullanıyorum. Böyle bir şey içerisinde lastiği böyle kullanıyorum. Yapıyorum yani. Var ya. <laughs> Bak. Misal bu gördüğünüzün kuyruğu düşmemiş daha gördüğünüz gibi.
Ya ben şu makası görmek istemiyorum yalnız. Lastiği kesiyorsun değil mi?
Hı hı.
Bak nasıl diyor. Ben seni seveyim ya. Büyümüş maşallah, büyümüş.
Onu ölçmene gerek yok.
Ölçmeden aynı yere yapacağım.
Yeri belli zaten ya. Sıktı mı sence bu sefer?
Sıktı zaten.
İyi sıkması lazım.
Arkadaşlar bu gördüğünüzün kuyruğu zaten incecik kalmış.
Ay ben görmek istemiyorum.
Görüyorsunuz değil mi?
Aa, ben gözümü kapattım. Ah. Ay Bekir. Tamam Bekir.
Gördüğünüz gibi burada can yok zaten.
Can yok değil mi?
Evet.
Allah'ım. Ay. Çok kötü. Yani zaten öyle kesin ben dayanamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi aynen
Kurumuş değil mi yani?
kurumuş yani burada can yok.
Hiç sesi bile çıkmıyor mesela. Ay can olmadığı için. Ama ben gene de dayanamıyorum.
Oo, baksana kuyruğuna. Aman kesmiş.
Evet.
Oh.
Güzel bir taktik.
Bu da mı kesmiş?
Canı acımıyor ya.
Bu da kesmiş.
Ay Bekir. Ay. <laughs> Gene de böyle bir tuhaf oluyorum ben.
Anneciğim bir dakika.
Şuna şu en çok hemen dişi yavru bu.
<laughs> Onu biraz ayıralım da az emsin. <laughs> Ay Bekir korkuyorum.
Asya ne yapıyorsun be abi?
Hissetmiyor değil mi Bekir? Hiç hissetmiyorlar.
Bak misal bununki can
Ona can gitmiş.
lastik düzgün oturmadığı için
Seni.
Ona can gitmiş.
aslında bakarsan bu da kessem düşer buradan da.
Ha. Ay bismillah, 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 bismillah.
İşte.
Bir şey ya.
Sesini çıkarmadı değil mi?
Yok çıkarmadım.
Evet arkadaşlar.
Korkmuş mu?
Hı hı.
Ay Allah'ım.
Anneciğim makasına veda et.
Keşke ben görmeseydim bu işi.
Sessiz ol ya. Dur be bir şey. Bu da erkek yavrumuzun bir tanesi. Oo.
Kuyruğunu bir tutsana bir şöyle. Ha, o da kurumuş.
Evet.
Hepsi kurumuş.
Evet.
Bismillah bismillah.
Hepsi kurumuş. Şöyle bir bakayım.
Gördüğünüz gibi. Bakın. Şurada birazcık daha peye var ama.
O kurur kendisi.
Kurumuş zaten azıcık daha şey. Hadi bebeğim.
Asya da var ya bir şey bekliyor orada oturuyor.
Bunu almışız zaten. Dur bakayım.
Tamam.
Şurada.
Hadi bebişim geç. Bunu da almışız. Bunu da almışız.
Onu yenileyecek mi? Bir çıkarırsan anlarsın.
Bir bakıyorum.
Bir çıkar lastiği.
Durmuşsun.
Asya.
Arkadaşlar hepsinin kuyruk işlemleri tamam. Sanki hafiften göz pınarlarının oradan da gözler açılmaya başlamış gibi görünüyor yavrular. İnşallah geri kalan bir tane kalmış Naciye.
Allah'ım şunun poposunu.
Bir tane sonradan bağladığımız var ya. Bakayım bir de ona bakayım bir.
Ya babacığım bir tanesini ver de bari ben kucağımda tutayım ya.
Hı. Bir tane şu kalmış.
Yavaş yavaş yürümeye başlıyor bunlar. Kes onu da.
Zaten dibinden vurmuş. Heh.
Bir tanesini ver de ben kucağımda tutayım.
Bak bak nasıl yürüyor bunlar ya. Tek o havladı Bekir.
Babacığım bir tane ver.
Gel al şuradan al da eline hadi gel. Gel hadi şuradan alıver gel. Gel oradan değil, içeriye gir.
Şey, soğuk ama soğuk oğlum.
Ama içeri dışarıda soğuk oğlum.
Çok fazla işte. Birkaç gün sonra sevsen tamam mı?
Hastalanırlar.
Bugün soğuk biraz.
Hastalanırlar, tamam mı? Hadi çıkalım.
Yürümeye başlamışlar artık.
Sürünüyorlar yine.
Uy.
Kapatıyorum.
Kapat, üşüdüler.
Arkadaşlar. Gel bakayım Asya. Hadi geç.
Asya'yı hemen sal içeri.
Geç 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 içeriye geç içeriye hadi.
Bu da şimdi kar oldu ha.
Hadi. Tut bana. Malum kar buz Ereğli'ye de geldi. Hayvanları da üşütmeyelim diye çok fazla da dışarıda tutmak istemiyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.